Tamam. Tamam.
Gel baba. Ben hep çıkım ya kenarda.
Şöyle geçebilir miyim?
Sen niye kenarda duruyorsun? Başkanlar ön, ön saftan. Devam et, devam, devam, devam et.
Viranşehir'de e, bulunmaktadır, yaşamını sürdürmektedir. İş amacıyla gelenler söz konusu. Biz de bir ihtiyaç olarak Mersin e, iki bin üç yılında derneğimiz kuruldu ve faaliyetlerine devam etmektedir. Öğrencilerimize burslar, yardıma muhtaç ailelerimize yardımda bulunmaktadır. Ya bir sivil toplum kuruluş e, derneği olarak elimizden gelen her şeyi yapmaktayız. Derneğimiz kısaca budur Sayın Başkanım. Ben e, yani e, soru cevap şeklinde mi bu şekilde ben...
Kısa bir konuşma yapayım ben.
Tabii lütfen.
Evet, çok kıymetli dernek başkanım, çok değerli Urfa Viranşehirli hemşerilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Ve üzerimde kalmasın Sayın Başbakanımızın hepinize en kalbi, en samimi selamlarını, sevgilerini getirdim. Sayın Başbakanımızın bize özel talimatı, sizlere selamları var. yirmi üç senesini en alt kademeden uzman yardımcılığından başlayarak genel müdür yardımcılığıyla devam edip, İthalat Genel Müdürlüğü olarak devam edip milletvekili adayı olmuş ve en sonunda da bakan yardımcılığı görevini yürütürken istifa ederek AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş ve karşınıza bu şekilde çıkmış bir kardeşinizim. Amacımız inşallah burada edinmiş olduğumuz bilgi birikimimizi, deneyimimizi, tecrübemizi dünyayı tanıyan, Türkiye'yi tanıyan, Mersin'i tanıyan bir kardeşiniz olarak inşallah Mersin'e, Mersinlere hizmet etmek ve sizlere hizmetkar olmak üzere bu, bu yola çıktık. Ve inşallah Mersin'imizi hep beraberce hak ettiği noktaya taşıyacağız. Şükürler olsun ülkemizde çok çok güzel gelişmeler oldu son on bir yılda. Her alanda, her konuda Türkiye kendisini dörde beşe katladı. Mersin'imizde de merkezi hükümetimizin çok güzel çalışmaları oldu. Barajlarımız, göletlerimiz yapılıyor, duble yollarımız yapılıyor. Hem devlet yatırımlarının önünü kesmeye çalışması ve geciktirmesi hem de özel sektörün önünü açmamasından kaynaklanıyor. Şu anda Mersin ciddi manada bir yatırım açığımız var. Özel sektör yatırım yapmıyor Mersin'e. Her türlü avantajımıza rağmen.
Ve burada büyükşehir başta olmak üzere ilçe belediyeleri çalışmadığı için, katkı sağlamadığı için, üstüne düşeni sorumluluğu almadığı için maalesef bu sorunlarla karşı karşıyayız. Şu anda Mersin'in bir kere daha kanalizasyonu yok değerli arkadaşlar. Bu devirde, bu çağda Mersin'i dolaştığın zaman Toroslar'da, Mezitli'de resmen sokaklar, mahalle lağım kokuyor. Kanalizasyonu bir yapacağız. Arıtması yok. Batı Mersin'in arıtması yok. Arıtmayı yapacağız. Ha ondan sonra biz e, denizimizi temiz hale getirebiliriz. Limandaki bu gemilerin pisliğini toplayacak, hizmet verecek bir sintire gemisi almak lazım. Bunları alacağız. Trafik sıkışıklığı sorunu var. Yatırımcılar için bu son derece önemli bak. Kanalizasyon, arıtma, çevre temizliği, trafik sıkışıklığı. Bunları çözmediğin zaman yatırımcı gelmez. Çünkü yatırım yaptığı zaman orada çalıştıracağı C E O'lar, genel müdürler, orta kademe yöneticiler bu, bu memlekette yaşamak istemez, bulamaz öyle bir adam.
Evet, bunu da şimdi haber,
Ha.
haber üstüne haber.
Ee, soru cevap şeklinde geçebiliriz. Sorusu olan e, hemşehrimiz varsa, yoksa da ben, ben e, Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza bir soru soracağım. E, aslında bir soru değil, bir talep. E, Büyükşehir e, yeni yasayla beraber yani bir Nisan'dan itibaren e, il sınırları dahilinde bir hizmet söz konusu. Tabii biz e, hemşeri dernekleri çok zor durumlarda e, bir şeyler yapıp faaliyette bulunmaya çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin inşallah kazanılırsa e, hemşeri derneklerine bir desteği olacak mı?
Vallahi tabii biz sizlerle sürekli bir kere istişare halinde olacağız. Yani şu anda somut bir talebiniz olursa ona göre bakalım ama tabii ki sivil toplum örgütleriyle çok yakın işbirliği içerisinde olacağız. Yani Mersin'in bütün meselelerini çözerken, projelerini oluştururken kesinlikle ben Büyükşehir Belediyesi'ni Mersin'in seçimle gelen en yüksek sivil toplum örgütü olarak görüyorum zaten. Öyle bakıyorum. Dolayısıyla Mersin'deki bütün sivil toplum örgütleriyle görüşü, fikri, zihniyeti ne olursa olsun hiç önemli değil. Her türlü katkıyı beraberce sağlayacağız. Beraber karar alacağız, beraber uygulayacağız ve ben bunu sadece siyaseten hem Ankara nezdinde hem diğer konularda inşallah öncülüğünü, liderliğini yapacağım ve bütün bu sivil toplum örgütleriyle almış olduğumuz, alacağımız kararların açılması gereken hangi kapı varsa o kapının açılması için sizlere miğfer olacağız Allah'ın izniyle. Bu konuda kesinlikle söz veriyorum yani.
Zaten bizim arzumuz yani ileride diyelim ki Allah kısmetti geldiniz yani kapınızı çaldığımız zaman gene Mersin için bir şeyler isteyeceğiz yani bu Mersin'in temiz olması için, Mersin'in güzelleşmesi için.
Herhalde yani tabii ya, tabii ya. Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü burada ekmeğimizi yiyoruz, burada yaşıyoruz. Benim bir de GAP Haber var, iki tane gazete var. Zaman zaman aylıktır.
Haftalık mı bunlar? Aylık mı?
İstanbul'da çıkıyor. Buradaki iki gazetenin sahibi benim, geliyor buraya.
Hadi bakalım inşallah. Evet, çok güzel bir resim yakalamışsınız ha.
Ama yani şu anda o söyledikleriniz hepsi orada var.
Tabii tabii tabii, tabii evet zaten onlar.
Yani kimsiniz, necisiniz, işte nereden geldiniz hepsini belirtmişim orada ben.
Evet, maşallah eline sağlık. Vallahi işte burada tabii çoğu basın organları artık şey ambargo altında yani.
İyi bir tesadüf oldu, gelmeniz de güzel oldu.
Çoğu midesinden bağlanmış yani. Böyle adam geliyor, dinliyor, bakıyor. Haberi hazır e, e, e-mail'le gönderiyoruz, yazmıyorlar.
Valla ben ekmeğimi gazeteden kazanan bir insan değilim ama öyle yapıyoruz bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Aynen aynen maşallah. Parası burada.
Derneğin de kurucusuyum.
İyi maşallah. Elinize kolunuza sağlık. Evet, Allah razı olsun. Görüşürüz yine. Faaliyet yapılan bir yer. Denizi var, limanı var bir kere. Bu limanı kullanarak adamlar zengin oluyor yani. İşte Antep'te, Urfa'da, şurada.
Başkanım limanı var ama oteli yok, turistik alanları yok.
İşte ha onu diyorum işte.
Bugün düşünün ta Kız Kalesi'ne kadar hep site.
Evet işte bunlara bunları belediyeler işliyor.
Ama siteler sahil, sahil tarafını olduğu gibi öldürmüş Sayın Başkanım.
Aynen öyle. Belediyeler perişan etti.
Demin güzel bir şey söylediniz. Mesela Mersin'de yirmi sekiz bin turist çekiliyor.
Heh. Aynen.
Düşünebiliyor musun? on bir milyon nerede?
Evet.
yirmi sekiz bin nerede?
Aynen öyle.
Ayrıca o sitelerin bir defa yok olması lazım.
Aynen.
Büyük güzel turistik alanlar yapılması lazım ki turist çeksin, değil mi?
Yapacağız. Altı tane turizm bölgesi planlıyoruz. Erdemli'den Anamur'a kadar bir bölgeler. Tarsus kazanmayı zaten yapıyoruz. Yolunu
Emlak işi yaptığım için işin içindeyiz, biliyorum.
İşte Antalya yolu tamamı biter.
Adam gelmiş denizin kenarındaki yere kıytırık bir apartman yapmışlar.
Evet. Evet, bitmiş işte.
Geliyor adam domates, biber, patlıcan yiyip denize girip çekip gidiyor.
Yani gördün mü? Evet. Bitti.
Ne istihdama bir katkısı var bunun ya.
Yani.
Ne buradaki bir yani bir zenginleşmeye faydası var. Hiçbir faydası yok yani.
Şimdi tarih araştırması yapanlar bilir. Mersin'de Anamur içerisinde Anamurium diye bir yer var.
Abi.
Dünyaca yani görülmesi, gezilmesi ve tarihe.
Anamur'a iskele yapacağız mesela bak.
Ama neden?
Anamur iskelesini yenileyeceğiz.
Yol olmadığı için kimse gelmiyor.
Hem yük gemileri hem turist gemileri gelebilecek oraya. Bir zaman işte Anamur'un dahil olmak üzere, ne bileyim Aydıncık'ın işte Aynalıgöl mağarasına kadar gezecek.
Başkanım bir de en güzel şey demin ulaşımdan bahsettiniz. O çok önemli.
Tabii.
Ki çevre yolu mesela ne olursa bundan biraz tramvay gibi bir şey olsa.
Aynen. Kız Kalesi var mesela. Kız Kulesi'nden daha değerli bir yer. Kız Kulesi neyse Kız Kalesi'nin öyle olması lazım.
Değil mi?
Tabii. Kazandıracağız bunların hepsini. Ha? Peki.
Yüzde elli bizim gibi emeklilere çoktur. Siz geldiğiniz zaman inşallah geleceksiniz inşallah.
Yüzde yirmi beş en az.
Yani
Bakacağız daha fazla belki de en az yüzde yirmi beş ucuzlatacağız.
ha, yüzde elli çoktur katkı payı. Yani atık su parası yüzde elli çoktur.
Yani toplam fiyat dört buçuk lira ya.
Evet.
Bunu en az yüzde yirmi beş indireceğiz toplam fiyat olarak. Size yansıyacak fiyat.
E Allah razı olsun.
Türkiye'nin en pahalı suyunu biz kullanıyoruz.
Allah razı olsun.
Öyle.
Yüzden aşağı fatura gelmiyor zaten.
Diyorum ya ya yarım kuruş metreküpü belediyenin alış fiyatı devlet su işlerinden. Yarım kuruş.
Yarım kuruş. Dört, evet, dört yüz elliye geliyor bize.
dokuz yüz katına çıkıyor bak. Devlete ona verdiği fiyatın dokuz yüz katına satıyor adam.
Ya.
Böyle bir şey olur mu ya?
Günah denen bir şey var ya.
Ulan bunun maliyeti ne kardeş? Bir arıtıyorsun, şey yapıyorsun, ondan sonra kanallardan servis ediyorsun. Bir enerji maliyeti var o suyu basmak için, bir bakım maliyeti var. Ama bunlar buralardan bu paraları toplayıp iç etmek için rant kapısı olarak görüyorlar. Adam Meski'den habire elli altmış milyon T L aktarıyor şeyin bütçesini. Belediye.
Evet, evet.
Böyle şey olmaz ki. Belediye bu işleri para kazanmak için değil, hizmet olarak, hizmet olmak için yapıyor.
Hayır, bizim, bizim de tabii vatandaş olarak katkımız olması gerekiyor ama yüzde ellisi çoktur.
Olmaz yani, olmaz öyle.
Yüzde ellisi çoktur.
dokuz yüz kat olmaz yani. Neyse bunun maliyetini üstüne çok cüzi bir şey koyarsın. İnsanlar suyu israf etmesin diye. O kadar yani.
Bir de Sayın Başkanım, ben Mezitli'de oturuyorum ama kurucu üyelerinden birisiyim. Buranın muhasebe müdürüyüm ben. Emekli P T T müdürüyüm. Efendim rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Bakanlık Caddesi'nde oturuyorum. Macit Özcan'ın yüzünü bugüne kadar görmedik. Bakanlık Caddesi'nin kaldırımları işler acısı bir şey. İşler acısı. Mevcut Mezitli Belediyesi bunu yapmıyor. Efendim Büyükşehir'e aittir. Sizden istirham ediyoruz. İnşallah geldiğiniz zaman lütfedin gelin de bakın yani o halimize bir bakın. En azından bizim gibi yaşlı insanların namaza gidip geldiği zaman rahatlıkla gidip gelelim yani.
Dur ya, dur ne yaş? elli yaşında gösteriyorsun ya.
Hayır, ben otuz üç yaşındayım, o ayrı da. Ben otuz üç yaşındayım, o ayrı bir konu da.
Düşürdü başkanım bir, bir dakikada.
Ama sabah namazına gittiğimiz zaman korkuyoruz, ayağımız bir şeye takılır da bir yere bir yerimizi kırarız. Yani istirham ediyoruz sizden yani. Mümkünse Allah rızası için buna bir el atın.
Hem yaşlılarımız için hem engellilerimiz için sıfırdan bu şehri dizayn ederken hepsini dikkate alacağız.
İnşallah, inşallah. Allah seni muvaffak etsin. Amin. Cümlemizi muvaffak etsin. Teşekkür ederim.
Oldu arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm. Nasılsın birader, iyisin? Desteğini duanı bekliyorum. Tamam.
Hadi Allah'ım. Hayırlı olsun.
Hadi gelin bir toplu resim çekelim. Hadi gel.